Sincan Uygur Özerk Bölgesi ile ilgili özellikle batılı medya organları ve düşünce kuruluşları çeşitli iddialar ortaya atıyorlar. Bunlardan biri de zorunlu çalışma gibi bir söylem var. Bunun üzerinde ısrarla duruyorlar. İddia edilen zorunlu çalıştırma gerçek mi? Bu soruyu akılda tutalım. Şincan Geliştirme ve Araştırma Merkezi bu konuyla ilgili uzmanları ve akademisyenleri bölgedeki etnik azınlıkların istihdam durumunu araştırmaya davet etti. İnceleme ekibi Şincan'daki Karamay, Şihızı, Kaşgar, Hotan, Kızılsu ve Aksu'daki 70'ten fazla işletmeyle bir araya geldi. 800'den fazla şirket yöneticisi, çalışan, serbest meslek sahibi ve etnik azınlık çalışanlarıyla görüşmeler yaptı. 2016'dan beri yapılan tüm röportajlar ve 2005'ten bu yana yayınlanan 48 makale, akademik makale incelendi. Şincan'da tüm etnik gruplar kendi iradeleriyle iş seçiyor. Bazı batılı düşünce kuruluşlarının iddiaları tamamen yanıltıcı diyor criturk.com'daki haber. Şimdi Şincan'daki etnik azınlıkların istihdam hedeflerinin analizi. Şincan'da etnik azınlıklar için istihdamın 3 farklı kategorisi var. İkamet adresleri yakınında yerel istihdam, Şincan'da istihdam ve Çin'in iç bölgelerinde istihdam. Soruşturma azınlıkların istihdamının açıkça gönüllü, bağımsız ve özgür olduğunu ortaya koydu. Araştırma ekibi Şincan Uygur Özerk Bölgesi İnsan Kaynakları ve Sosyal Güvenlik Departmanı ile gayri resmi görüşmeler yaptı ve Güney Şincan'ın 4 vilayetindeki çeşitli endüstrilerin hızla geliştiğini ancak yine de yerel halkın istihdam ihtiyaçlarını karşılayamadığını öğrendi. Güney Şincan'daki giderek daha fazla kentsel ve kırsal alanda artan istihdamlar Çin'in nispeten gelişmiş şehirlerine de sıçradı. Güney Şincan'da 4 vilayetteki etnik azınlıkların istihdam niyetleri üzerine İnsan Kaynakları ve Sosyal Güvenlik Departmanı tarafından yapılan bir araştırma, kentsel ve kırsal ihtiyaç fazlası iş gücünün istihdama çıkma isteğinin çok güçlü olduğunu gösterdi. Örneğin Kaşgar şehrinin Gulbağ kasabasındaki Aybağ köyü 3540 kişilik nüfusa sahip. Bunlardan 1509'u işçi ve 1288'i iş için dışarı çıkıp köyün toplam iş gücünün %85'ini oluşturuyor. Hotan eyaleti Barkçı kasabasındaki 3 köyün toplam nüfusu 5307. Bunlardan 1699'u işçi ve 1493'ü istihdam için dışarı çıkıp toplam iş gücünün %88'ine tekabül ediyor. Eyalet yönetimleri tarafından istihdamı teşvik etmek ve geliri arttırmak için alınan çeşitli önlemler Güney Şincan'daki etnik azınlıkların çalışma şevkini de arttırdı. Bazı vatandaşlar çalışan akrabalarından veya köylülerden iş bulmalarına yardım etmelerini istiyor. Bu da gelen bilgiler arasında ve ekipteki birçok uzman ve akademisyen Beijing, Tianjin, Wuhan, Nanjing, Dongguan, Xi'an ve diğer şehirlerdeki Etnik azınlık grupların da istihdam durumunu inceledi. Genel olarak etnik azınlıkların iş konusunda kendi seçimlerini yapmakta özgür olduklarını da kabul ettiler. Yani ilgili akademik literatürde soruşturma ekibi zorla çalıştırma ifadesine veya buna benzeyen bir ifadeye rastlamadı. Xinjiang'daki etnik halkın kendi başlarına buldukları işler genellikle düşük kaliteli, düşük gelirli ve düşük istikrarlı. Bu nedenle etnik gruplar hükümetin aktif olarak örgütlenip iş bulmalarına yardım edeceği bir programa da tabi tutuldu. Soruşturma ekibi bölgesel yönetimden taşra yönetimine kadar farklı düzeylerdeki yönetimlerin istihdamla ilgili sorunları koordine etmek için lider grupları kurduklarını öğrendi. Ve Çin Komünist Partisi Merkez Komitesi'nin Şincan 9. Bölgesel Kongresi'nde 13. 5 yıllık planın istihdam hedefinin 2 milyon 200 binden fazla yeni kentsel iş ve kırsal alanda 13 milyondan fazla iş yaratmak olduğu kayıtlara geçti. Uluslararası Çalışma Örgütü 1999 yılında üretken emek anlamına gelen insana yakışır iş kavramını ilk kez ortaya atmıştı. Yani istihdamı teşvik ederek, sosyal güvenliği güçlendirerek, işçilerin temel hak ve çıkarlarını, sendikalar, işçilerin özgürlük, adalet, güvenlik ve haysiyet koşulları altında çalışmalarını sağlamak için üçlü danışma ve diyalog sistemi kuruldu. Şincan, Uluslararası Çalışma Örgütü'nün girişimine olumlu yanıt verdi ve etnik gruplar için insana yakışır işleri en büyük ölçüde teşvik etmede dikkate değer başarılar elde etti. Bu arada bölgede çalışan etnik grupların çoğu İslam dinine mensup ve hükümet dini inanç özgürlüğü haklarına saygı duyarak dini inançlarını karşılamalarını kolaylaştırıcı politikalar izliyor. Ve etnik gruplar onurlu bir hayata sahipler. Kadınlar iş sahibi oldu ve sosyal sigorta çalışanları tamamını kapsıyor.
CRI Türk.